Wilson ilkeleriyle başlayalım.
Direkt Wilson ilkeleri anlatırsak arkadaşlar diyecek ki bu Wilson ilkeleri nedir?
Neyin nesi?
Olayı biraz geriye alalım. Daha sonraki konularda yer açabiliriz.
Almanya ile Fransa arasındaki Alsace-Lorraine meselesiydi.
Alsasların. Merhaba arkadaşlar, yeni konumuzla tekrardan beraberiz. Hülya Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Konumuz, evet, Wilson ilkeleriyle başlayalım.
Hocam, Wilson ilkeleri. Direkt Wilson ilkeleri anlatırsak arkadaşlar diyecek ki bu Wilson ilkeleri nedir?
Neyin nesi?
Olayı biraz geriye alalım. A B D'nin savaşa girişi, gemilerin batırılmasından bahsediyorum.
Savaşa girişi. Hı hı, hı.
Biraz e, bir iki cümleyle ona giriş yapalım. Wilson ilkelerini yayınlamasının nedenine değinir, sonra Wilson ilkeleri deriz.
Evet.
Buyurun hocam.
Amerika Birleşik Devletleri savaşa geç katılan ülkelerden bir tanesi. En geç katılanı değil, en geç katılanı Yunanistan idi.
Yunanistan
A B D bu saate kadar, bin dokuz yüz on yediye kadar savaşın karını elde ediyor. Ne demek savaşın karını elde etmek? Silah satıyor.
silah satıyordu.
Ceplerini dolduruyor. Ee, ve artık mas- şeye bulaşması lazım. Savaşa bulaşması lazım. Neden bulaşması lazım? Çünkü masaya oturulduğunda o da oturmalı ve çıkarlarını korumalı. Biraz fazla gönderme yaptık Amerika'ya ama artık kader kısmet diyoruz.
Evet.
Ve Amerika Birleşik Devletleri okyanus üzerinden itilaf devletlerine silah pazarlıyor. E, Almanya bu durumdan rahatsız.
Rahatsız.
Denizaltılarıyla işte bu şeyleri engellemeye çalışıyor.
A B D gemilerini batırıyor.
Evet, batırılan en son bir gemi, aslında her şey koşullar hazırlanmış. İşte cepleri dolmuş Amerika'nın. E, masaya da oturmak için fırsat kolluyor. Olayı bahane olarak kullanıyor ve savaşa katılıyor. Ama savaşa katılırken yine de her zamanki gibi evet ben diyor dünya barışını korumak için savaşa giriyorum diyor.
Şartlarım var diyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da bunu dile getireceğiz. Atlantik Bildirisi.
Evet, aynı şeyler.
Ama onu İkinci Dünya Savaşı'nda konuşacağız. Wilson ilkeleri.
Evet.
Şartlarım var diyor. Bunları kabul edersiniz. Kabul ederseniz savaşa girerim.
Savaşa giriyor.
İtilaf devletleri de savaşın e, ciddi bir e, savaşın getirisinde ciddi anlamda etkilenmişler. Ekonomileri neredeyse yerle bir.
Kesinlikle.
A B D'de de para çok.
Evet.
A B D'yi yanlarına almaları gerekiyor.
İhtiyaçları var
Kanlarını tazelemeleri gerekiyor. Nedir şart? Nedir şartların? E, Wilson ilkeleri. E kabul edelim bari diyecekler.
diyorlar ve güya kabul ediyorlar.
Evet.
Üzerinde oynamalarla beraber.
Hmm.
Ne diyor mesela Wilson koşullar içinde? Bir, diyor ki savaştan sonra yenen devletler yenilen devletlerden bir, toprak almayacak, iki, savaş tazminatı almayacak.
İki.
Nasıl yorumluyoruz bunu?
İtilaf devletlerine uygun mu?
Uygun gibi davranıyorlar çünkü Amerika'ya ihtiyaçları var. Toprak almayacağız diyorlar. Savaş tazminatı da almayacağız diyorlar ama sonra Paris'te ne diyorlar? Savaş ta- şey savaş tazminatı almıyoruz. Savaş onarım parası alıyoruz biz diyorlar.
Onarım bedeli.
Bedeli alıyoruz diyorlar.
Toprak almayacağız.
Böylece sömürgeciliği engelleyecek güya Amerika.
Manda ve himaye olacak. Yani sömürgecilik e, Wilson ilkeleriyle birlikte isim değiştirince Ne olacak hocam?
Aynen öyle. İsim değiştirecek.
Sömürgecilik manda ve himayeye dönüşmüş olacak.
Manda ve himaye olarak devam edecek.
A B D'nin, e, İngiltere'nin, Fransa'nın İkinci Dünya Savaşı'na kadar Orta Doğu'da o manda ve himaye adı altında bölgeyi sömürmesi ta ki buralara kadar dayanıyor.
Gelecek olacaktır. Yine yok, bunu beraberinde tamamlayan madde var.
Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı hocam?
Ne diyor?
Buyurun.
Her ulus diyor çoğunlukta bulunduğu coğrafyada kendi kaderini kendisi biçimlendirir diyor.
Self determinasyon.
Evet.
Çıkış kaynağı Fransız İhtilali diyebiliriz.
Kesinlikle. Ulusların kendi kaderini belirtmesi.
Her ulus kendi geleceğine kendisi karar verecekse.
Hatta daha da eskiye gidip Westfalya'ya kadar bile ulaşabiliriz. Çok çok gerilere gidersek, temel atmaya başlarsak.
Güzel, on birinci sınıf arkadaşlar konusu birbiriyle ilişkili.
Evet. Evet.
Gizli antlaşmalar hocam.
Burada yapılmayacak diyor. Uluslararası diplomaside açıklık esastır diyor. Ama tabii ki
Açıklık derken neye itiraz ediyor aslında burada?
gizli anlaşmalara tabii ki.
Birinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı içinde imzalanan gizli antlaşmalara tepki var.
Gizli anlaşmalara. Evet. Yine devam ediyor Amerika Birleşik Devletleri. Diyor ki dünya barışını korumak adına, hani amacı dünya barışına hizmet etmekti ya. Dünya barışını korumak adına diyor uluslararası arenada tarafsız olarak çalışacak bir örgüte ihtiyacımız vardır diyor.
Parantez açtık. Milletler Cemiyeti'nin kurulma kararı Wilson ilkelerinde alındı.
Evet. Wilson'a dayanır. Paris'te bu tartışılacak, kurulmasına karar verilecek. bin dokuz yüz yirmide Cenevre'de evet ortaya çıkacaktır.
Şeklen ortaya çıkacak.
Hata yapmıyorsunuz, onu da belirtmekte fayda var.
Nereye hocam?
Birleşmiş Milletler değil, Milletler Cemiyeti.
Hmm. Evet.
Birleşmiş Milletler ne zaman olacak? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ya da Cemiyeti Akvam, ikisi de olabilir seçeneklerde.
İkinci Dünya Savaşı'nda
Cemiyeti Akvam ya da Milletler Cemiyeti Wilson'un bu maddesine dayalı olarak daha sonra oluşturulacak olan dünya barışını korumayı amaçlayan örgütler olacaktır.
olacak.
Yine Wilson başka ne diyor? Hangi konuda neleri var?
Ekonomik sınırlandırmalar kaldırılacak diyor.
Evet, güzel.
Uluslararası ticaret yolları açılacak diyor.
Ki burada kendi çıkarlarına,
Aslında kendisi kendisi de bu maddeyi istiyor. Çünkü sömürge alanında İngiltere, Fransa etkin. Kendisi de sömürgecilik alanında aktif olmak istiyor. Ama herhangi bir ayak bağı oluşmasın diye ticaret yolları tüm devletlere açık olacak gibi bir madde yerleştirerek kendisinin de sömürgeci faaliyetlerine girişmesinde veya gelirlerini arttırmasında etkili olacak diyeceğiz bu.
kendisine pazar. Evet, Avrupa'da pazar arama kaygısı ya da aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin derdinin dünya barışı değil, pazar kavgası olduğunu kanıtlayan hükümlerden bir tanesi olacaktır.
Evet.
Bu dünya ticaretindeki sınırlandırmaların kaldırılması hikayesi. Alsace-Lorraine'le ilgili bir hüküm var.
Buyurun hocam.
Alsace-Lorraine'de diyor, hani dünya barışını koruyacaktı ya, Dünya Savaşı'nın nedenlerine çözüm getiriyor Amerika. Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri neydi? Almanya ile Fransa arasındaki Alsace-Lorraine meselesiydi.
Alsace-Lorraine.
Fransa'dan Almanya almıştı. Öyleyse diyor Alsace-Lorraine Fransa'ya aittir diyor.
Şimdi tekrar Fransa'ya veriyoruz.
Böylece uzlaşmayı sağlamayı amaçlıyor. Osmanlı ile ilgili hükümleri var. Mesela diyor ki Osmanlı Devleti ile ilgili olarak
Türklerin çoğunlukta oldukları yerler kendi egemenliklerini kendisi kuracaklar.
Bu da zaten Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasında etkili olacak.
Hı hı.
Türkler diyorlar ki biz nerede çoğunluktaysak oranın hakimiyeti bize aitse biz bu savaştan çekilelim.
Sorun yok.
Yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayalım. Ama maddenin devamı var. Osmanlı e, toprakları içerisinde çoğunlukta olan diğer uluslar yine kendi idareleri altında kendi devletlerini kuracaklar.
Topraklı.
Yani azınlıkların Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmesinde veya devletlerini kurmak istemesinde yine Wilson ilkeleri etkili. Hocam Wilson ilkelerinin bir iki maddesi daha var.
Evet, ne var?
Onlardan birisi mesela boğazlar.
Hı hı.
Tüm devletlere açık olacak diyor.
Hı hı.
Bir de yeni bir savaşın çıkmasını engellemek için silahsızlanmaya yönelik bir madde konmuş. Yani silahlar.
Ki ilk kez uluslararası arenada silahsızlanmaya dönük bir madde yer almış oluyor.
Evet.
İç güvenliği sağlayacak kadar silah, onun dışında yasaklanacaktır diyor.
Ordu bulundurulacak. Diğeri gerek yok. Zaten Mondros'ta da e, veriliyor. Lozan'da da var. Sevr'de de var. Birçok yerde askeri kısıtlamalar var ama onları barış antlaşmalarında işleyelim biz.
Evet, evet.
Sadece Wilson'da şuna dikkat çekebiliriz. Ülkelerin silahsızlanmasını sağlayacak karşılıklı güvenceler verilecek madde diyor.
Deniliyor. Evet.
Onu açtığımız zaman birçok yere ulaşabiliriz. Paris Barış Konferansı önemli bir durum.
Evet, evet.
Yenen devletler katıldı. Yani otuz iki İtilaf Devleti katıldı. Savaştan sonra bitti. Ateşkes Antlaşması'nı imzaladık ya, savaş bitti. Yenilen devletlerle imzalanacak olan barış antlaşmaları var.
Barış. Hı hı.
Bunların esaslarının belirlenmesi lazım.
Belirleyelim. Evet, evet.
Bunun için de otuz iki İtilaf Devleti Paris'te bir araya geldiler.
Paris'te bir araya geliyor.
Paris Barış Konferansı dediğimiz, birazdan İzmir'i de el değiştireceğiz. Paris Barış Konferansı'nda toplandılar ve e, her bir devlet için ayrı ayrı maddeler belirlediler.
Evet, evet.
Kısaca değinelim. Mesela İngiltere ve Fransa Paris Barış Konferansı'na neden katıldı? Çıkarlarını korumak için.
Tabii ki.
A B D neden katıldı? Dünya siyasetindeki etkinliğini sağlamak için.
Hı hı.
Birazdan Mandavima'ya girince tekrar geri göndereceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında yine İtalya var. İtalya çıkarlarını korumak istiyordu. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan umduğunu bulamamıştı. Belki Paris'te bir şeyler elde ederim diyecek ama yine eline bir şey geçmeyecek.
Geçmeyecek.
Barış antlaşmaları.
Evet.
Barış antlaşmalarını ateşkes antlaşmalarıyla önce tek tablo olarak vereceğiz ki arkada, üstte ateşkes antlaşmaları yani semaver, onun altında da barış antlaşmaları.
Hı hı.
Birazdan semaveri kapatacağım arkadaşlar. Çünkü ateşkes antlaşmalarıyla barış antlaşmalarını birbirinden ayrıştırmanızı e, sağlamak istiyoruz.
Ayırmanızı istiyoruz. Evet.
Bu noktada yeterli. Şu an arkamızda sadece barış antlaşmaları var. Yenilen devletlerle imzalanan barış antlaşmaları. Ona da bir şifre yerleştirdim hocam.
Öyle mi?
Obama son vites. Birçok yardımcı kaynakta karşımıza çıkan bir şifre arkadaşlarımızın da hatırlamasını sağlayacak.
Tamam, güzel.
Dedik ya ateşkes, semaver, ateş var üzerinde, çay demliyoruz falan. Köye gittiğim zaman sürekli yaptığımız şey. Barış Antlaşması da Obama son vites. Obama son vites. Obama'daki O harfi Osmanlı Devleti, B Bulgaristan, A. Almanya, M. Macaristan, alttaki en son A da Avusturya.
Pardon.
Semaver'deki Avusturya Macaristan İmparatorluğu nerede?
Aa, evet, değil mi? Değil mi? Artı evet.
Parçalandı.
Ben de neye vurgu yapmaya çalışıyorsunuz diye bakıyorum gözlerinize hocam. Evet, Avusturya Macaristan İmparatorluğu bitti artık.
Evet.
Avusturya oldu.
Ateşkes antlaşmalarında vardı bin dokuz yüz on sekiz. Şu an barış antlaşmalarındayız. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalandı.
Bitti artık. İmparatorluklar bitti çünkü.
Osmanlı Devleti ile Sevr, Bulgaristan ile Neuilly, Almanya ile Versay, Macaristan ile Trianon, Avusturya ile Saint Germain Barış Antlaşması imzalanmıştır. Bu barış antlaşmalarıyla ilgili her birini birkaç maddeyle değinmek gerekir.
Şöyle aslında toparlayabiliriz.
Hepsini birkaç maddeyle de özetleyebiliriz.
Evet, şöyle yaparız.
Ama önce Sevr'den bahsedelim. Sevr bizim için önemli.
Sevri, evet, çok önemli.
Daha sonraki konularda yer açabiliriz. Konumuzla ilişkili olduğu için Sevr'i birkaç maddeyle işleyelim. Buyurun hocam.
Bir kere sadece Sevr değil, hepsinin ortak noktasıdır. Hepsinde topraklar parçalanıyor. Sevr başta olmak üzere Anadolu'yu paylaşıyorlar.
Askeri kısıtlama var.
Hepsinin ordusu, mesela Bulgaristan'la imzalanan Nöy Antlaşması'nda diyor ki otuz bin kişiden daha fazla askeri birim barındıramazsın, ağır silahların olamaz diyor.
Evet.
Ya da Sevr'de ne diyor? elli bin yedi yüz kişi bulundurabilirsin diyor. Ağır silahlar yasak diyor.
Gerisi iptal.
Ee, iptal diyor. Hepsinde ekonomik hükümler var. Hepsinde ağır savaş onarım paralarıyla, savaş tazminatı değil, ağır savaş onarım paralarıyla hepsinin ekonomisi çökertiliyor.
Evet.
Neden? Ee, ekonomik, zaten bu savaş ekonomi savaşı. Sömürgecilik üzerine kurgulanmış bir savaş. Ekonomisini çökertiyor. Böylece kendisine rakip bırakmıyor.
Bu kadar ağır yaptırımların sebebi bir daha ayağa kalkmasınlar.
Evet, bana bir daha kafa tutmaya kalkmasın diyor.
Sorun oluşturmasınlar diyor.
Aynen, aynen.
Ama Almanya'nın özellikle Hitler döneminde o üç dört yıllık dönemde beş yıl olarak da sınırlandırabiliriz.
Ama
Silah sanayisinde o kadar çok hızlı bir yükseliş gösteriyor ki güçlü bir ivme.
ayağa kalkması
Orada diyorlar ki biz nerede hata yaptık? Almanya tekrardan nasıl toparlanıyor?
aslında ona da vurgu yapmak bir zorunluluk. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bu anlaşmalarla yenilen bu ittifak devletlerine ödetilen bedeller İkinci Dünya Savaşı'nı yaratan nedenlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleridir. Almanya'ya özellikle Versay en ağır koşulları taşıyan anlaşmalardan bir tanesi.
Evet.
Orada ödetilen bedel Almanya'da aşırı milliyetçi akımları güçlendirecek, Hitler'i iktidara getirecek, yükseltecektir.
Nazizmi e, yükseltecek. Evet.
Evet, bu da İkinci Dünya Savaşı'nı yaratacaktır. İşte bunlar aslında Paris'te temellendirilen konulardır.
Bir taraftan barış anlaşmasının koşullarını Paris'te belirlerken, hani o ekonomik hükümleri, siyasi hükümlerini belirlerken, bir diğer evet belirlerken bir diğer ayağı da oturup Osmanlı topraklarını yeniden e, irdelemişlerdir.
Askeri hükümler.
Aslında gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaşmışlardı. Şimdi ne gereği var diye sorulabilir ama orada iki şey değişti. Bir, Rusya çekildi, ne yapacağız bunu? İki, Yunanistan katıldı, ne vereceğiz Yunanistan'a?
Yunanistan katıldı. O Yunanistan'ın katılmasında da şu durum vardı. Dedik ki Almanya ile İtalya'yı birbirinden ayıracaklardı ya. Biz Almanya ile İtalya'yı ayırdık da İtalya ayağımıza bağ olur. Güçlü bir İtalya yerine her istediğimizi yapan zayıf bir Yunanistan.
Zayıf bir. Zayıf bir Yunanistan.
Ee, Yunanistan'a ne vereceğiz? Megali İdea doğrultusunda hani Bizans tekrardan canlandırmak istiyor ya. İzmir bölgesine zaten talip arkadaş.
Evet.
Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi Yunanistan'a veriliyor.
Yani hangi gizli anlaşma bozulmuş oluyor, iptal edilmiş oluyor? Saint-Jean-de Maurienne Anlaşması.
Saint-Jean-de-Maurienne gizli antlaşmasına aykırı davranılıyor.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda o zaman bir detay düşelim. Birinci Dünya Savaşı içerisinde İzmir ve çevresi İtalya'nın idi. Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi Yunanistan'a verilmiş oldu.
Yunanistan'a verildi.
Gizli antlaşmalar bu şekilde değişikliğe uğramış oldu.
Evet. Şimdi Yunanistan,
Yunanistan'da milli mücadele döneminde hani işgaller vardı ya, Anadolu'dan pay alan yeni bir devlet olarak karşımıza çıkacak.
yani gizli anlaşmalarda Yunanistan yoktur. Sevgili gençler, hep çeldirici şıktır.
Hmm.
Yunanistan hani Kurtuluş Savaşı'nda vardı diye düşünüyoruz. Gizli anlaşmalara dahil ediyoruz. Hayır, Yunanistan savaşa geç katıldı. Gizli anlaşmalarda yoktu. Paris'te İtalya gibi güçlü bir devleti Akdeniz'de görmek istemeyen İngiltere, İtalya'dan Batı Anadolu'yu alıp Yunanistan'a bırakıyor ki Yunanistan da çok hazırlıklı gidiyor.
Yunanistan'a verecek.
Ellerinde kollarında dosyalarla dolu dolu gidiyor. İki tezi var. Bir, tarihten gelen hakkım var diyor. Anadolu benimdi diyor. İki, aynı zamanda diyor ki bölgede nüfus yoğunluğu bana aittir. Wilson öyle diyordu. Kim nerede çoğunluktaysa onun olacak diyordu. Belgelerim burada diyor. Sahte belgelerle gidiyor. Bölgede çoğunluğu ben oluşturuyorum diyor. Öyleyse kardeş Batı Anadolu benimdir diyor. Ve Batı Anadolu'ya tabii.
Onun yalan olduğunu da ortaya koyacağız.
Evet.
Nerede? Bir sonraki videolarımızda Amiral Bristol raporunda.
Evet. Evet. Evet.
Konuyu anlatırken e, hani biraz geriye gitmiş olacağız da mesela A B D'nin sömürgeci bir anlayışla hareket ettiğini söylemiştik biz. General Harbord raporundaki Doğu Anadolu'daki petrol yatakları ile ilgili yapılan çalışma da A B D'nin aslında sömürgeci olduğunu da gösterir diyoruz.
Kanıtlayan bir belge olacaktır. Paris'in sonuçlarını toparlarsak öğretmenim.
Buyurun hocam.
Bir, ne diyoruz? İzmir'i Yunanlara verdiler.
Yunanistan'a verdik.
İki, Rusya çekilmişti demiştik. Oradan kalan toprakları da Petrograd'la Rusya'ya bıraktıkları Doğu Anadolu topraklarını Ermenilere buyurun diyorlar.
Doğu Anadolu bölgesi.
Boğazları da hepimiz hep beraber gelelim diyorlar.
Ortak işgal alanı.
Evet, alanı olarak belirliyorlar.
Bunun dışında mandayı burada tartışıyorlar. Hatta Afrikalı bir devlet adamıdır.
Hmm.
Biz diyor işte tek başımıza bağımsız olamayız. Ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı bilemeyiz. Siz medeni Avrupa ülkeleri bizi bu konuda lütfen eğitin diyor. İşte bu düşünce mandacılık düşüncesini doğuruyor. Paris'te tartışılıyor.
Wilson ilkelerindeki o yenen devletler yenilenlerden toprak almayacak gibi maddesi de tabii ki etkili olan bir durum.
Evet, altyapısını oluşturan bir durumdur diyoruz. Bunların hepsi Paris'in hükümlerini oluşturan, Paris'te tartışılan konular. Artı tabii ki barış anlaşmalarının konularının belirlendiği yerde, başlıklarının belirlendiği yerde neresidir? Paris'tir. Zaten toplanma amacı budur diyoruz.
Budur. Terli mi hocam?
Evet, bence de yeterli.
Bu anlattığınız konular, hani en son İzmir'in işgaline değindik ya, zaten bir sonraki konularımızda işleyeceğimiz İzmir'in işgali.
Yorulduk.
Önemli konular, çok detay var. Hatta burada dersi bitirmeden önce bir sonraki işleyeceğimiz konularla ilgili de e, bilgi vermiş olalım. Mesela İzmir'in işgaline değineceğiz.
<laughs> Bir.
Mustafa Kemal'i Samsun'a çıkartacağız. Ardından kongreleri tek tek işleyeceğiz. Mesela genelgeler var, Samsun raporu var, Havza genelgesi e, ve Mustafa Kemal'in Anadolu'daki turuna değineceğiz.
Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi,
Ankara'ya kadar getireceğiz. Sonra İstanbul'da son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni toplayacağız. İstanbul işgal edilecek ve bunun üzerine gerçekleşen olayları tek tek vereceğiz.
Ankara'da. Evet sevgili gençler, kapanışı yapıyoruz. Ee, neler istiyoruz gençlerimizden öğretmenim?
Bildirim zilini açmak,
Bir, abone olmak.
abone olsunlar, yorum yazsınlar, e, videoları beğensinler.
İki, yorum yapmak. Üç, değil mi?
Sormak istedikleri varsa videoların altına yorum olarak yazsınlar. Merak ettikleri şeyleri de sorabilirler.
Evet.
Ama bizim burada yönelttiğimiz soruların cevaplarını vermeyeceğiz.
Evet, onlar kendileri bulacaklar.
Evet.
Bir karıştırsınlar bakalım.
Bir sonraki videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.